Her ne kadar bu olay koronavirüs sınıf farkı gözetmiyor gibi gözükse de çok ciddi bir şekilde gözüküyor. Sınıf farkı gözetmiyor sanısına e, şu neden oluyor. Bir takım ünlü isimler dünyanın dört bir tarafında pozitif çıktıklarını söylüyorlar. Çünkü onlar testlere kolay ulaşabiliyorlar. Ama testlere kolay ulaşamayan, belli bir bilinceye ve imkana sahip olmayan e, geniş kitlelerin nasıl bu hastalığı nasıl yaşadıklarını açıkçası çok fazla bilmiyoruz. Bir hastalığı nasıl yaşadıkları ya da enfekte olup olmadıkları hastalar karşı nasıl tedbirler aldıkları, alabildikleri konusunda çok fazla bilgimiz yok. İmkanlarının çok olmadığını zaten Türkiye'de asgari ücret ve asgari ücretli yaşayan insanların sayısı ya da işsiz insanların sayısı ortada ve böyle bir salgın karşısında en çok zarar görecek olan kesimler bunlar. Bunlara yönelik olarak, bu kesimlere yönelik olarak sayıları milyonları bulan ülkemizde ki dünyada da böyle, bu kesimlere yönelik olarak pozitif pek bir şey görmedik. Nasıl olacak? Evlerinizden çıkmayın dediğiniz zaman uzaktan çalışma denen olayı belli bir orta sınıf belli anlamlarda yapabilir. Ama daha alt sınıflarda evde çalışmak nasıl olacak? Sokakta çalışan, çalışmak için sokağa çıkmak zorunda olan çok sayıda binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insan var. Bunlar konusunda da bir şey açıkçası pek görmedik. İnsanlara evlerinizde olun deniyor ama evlerinde neyi nasıl çevirecekleri, ihaşelerini nasıl halledecekleri konusunda çok fazla bir şey yok.